Evet. Bu ölçümleri ve ölçtüğüm doğru parçalarını daha iyi seçilsin diye çeşitli renklerle boyayarak temsil etme ve buraya ölçüm verisini kaydetme işlemlerini ben Art TV izleyenler için yaptım. Şimdi zaten galiba ilk ikisini veya üçünü yapıp kaydetmiştik. Bunları da ölçtüm. Şöyle diyeyim. UX, U2 mesafesi şuradaki şu ne rengiydi bu? Bu çizgi. Tam gün ışığı olmayınca anlaşılmıyor. Koyu pembe. Koyu pembe bu. Bu çizgiyle temsil ettiğim mesafe 1,3 santimetre. 1 tam onda 3 santim yahut 1 santimetreden 3 milimetre fazla olan çizgi bu. Şuradaki yeşil ile, fıstıki yeşil ile temsil ettiğim mesafe U2 UY doğru parçası olup bunun ölçüsü 1,1 santimetredir ya 1 tam onda 1 santimetredir yahut 1 santimetreden 1 milimetre fazla olan çizgidir. Geldik şuraya, siyah renkli çizgi. Başlangıç noktası bu doğru parçasının UY, bitiş noktası U3. Bunu ölçtüm, 1 santimetre çıktı. Tam 1 santimetre. Sarı çizgi U3'ten U4'e kadar olan çizgi. Ölçtüm, 1 santimetre. Mavi çizgi U4'ten U5'e kadar olan hat 0,9 santimetre ya 9 milim yahut da 1 santimetreden 1 milimetre noksan kalmış çizgidir. Şimdi bunların hepsinin birden yekûnu, onu da ölçüyorum. Burada aslında ölçtüm ben onu. 10 santimetre den birazcık fazla. 10 santimetreden 2 milimetre fazla. O yekûnu da şöyle yazalım. 10 tam onda 2 santimetre ya 10 santimetre 2 milimetre diye ölçüm ben onu. Doğru parçası olarak tarif ettiğimizde bütünü başlangıcı U olan, sonu U5 olan U, U5 Doğru parçası şu. Şimdi tabii bunun şu noktaya varıldığında kronometre süresi de 3 saat 51 dakikayı gösteriyor. Yani şunun kat edildiği 10 santimetre azıcık geçkin 10,2 santimetrelik buradaki hat 3 saat 51 dakikada kat edilmiş. Bunlar ölçüm verisidir. Cetvelle. Bu da kronometreden bulduğumuz zaman kategorisindeki süre verileridir. Şimdi bunları şöyle yazarak özetledim. Günlük gölge çizgisinin bütünü U, U5 doğru parçası olup 10 tam onda 2 santimetre ölçüsündedir. Kat edildiği sürenin kronometrenin ölçtüğü kısmı, yani kronometrece ölçülen değer 3 saat 51 dakikadır. Bunlar doğru parçaları çeşitli renklerle burada gösterdiğim çizginin kısımlarıdır. Pembe ile çizdiğim U, U1 doğru parçası 2 tam onda 7 santimdir. Mavi ile çizdiğim U1, UX doğru parçası 2 santimdir. Kızılla çizdiğim, kızıl herhalde, kızılla çizdiğim UX, U2 doğru parçası 1 tam onda 3 santimetredir. Yeşille çizdiğim U2, UY doğru parçası olan kısmı 1 tam onda 1 santimetredir. Siyahla çizdiğim UY, U3 kısmı 1 santimetredir. Sarıyla çizdiğim U3, U4 doğru parçası da 1 santimdir. Mavi ile boyadığım U4, U5 doğru parçası sonuncu kısım 9 milimetre yahut onda 9 santimetre ölçüsündedir. Bunlar kısımlar, bunlar bütündür. Şimdi bu şeyde oradaki çizelgede buna uygun sütunları ve satırları şu yana doğru tesis ederek kaydetmeyi düşünüyorum. Ayarı bozuldu. Ondan sonra da bir bölme işlemiyle, aslında kesirle kıyas etme işlemi diyelim. Kesirle kıyas etme işlemiyle istikametli süratlerini hesap edip onları biraz mütalaa etmek istiyorum.